Bu dersimizde e, özel ayarlanmış bir slider yapmayı göreceğiz. Öncelikle bu slider bizim arayüzümüzdeki ayarlar menüsünden bir şey olacak. Mesela e, ses kalitesini, sesin yüksekliğini veya görüntü kalitesini sliderlarla ayarladığınızı düşünün. E, kişi slider'ın üzerine tıkladığında istediği yere getirebilecek ve belli değerler arasındaki e, slider aradaki şeyi belli bir sayıya dönüştürecek ve o sayıyı biz başka bir değeri e, atamada kullanabiliriz. Fakat e, şeyin Unity'nin sağladığı e, hazır slider tabi e, en basit haliyle geliyor ama orada bir mekanizma var. O mekanizmayı e, birlikte görelim ve onu istediğimiz şekle dönüştürelim. Buradan e, slider'ı seçiyoruz. Slider'ın içine bakarsak, şuradan da bunu görünür bir yere taşıyalım. Şöyle yaparsak. Slider'ımız burada. Mesela bunu e, şuradaki ayarlara bakarsanız şu an sıfırda ve bunu böyle taşıyabiliyorum. Yani buradaki değeri ister dışarıdan biz set edebiliyoruz veya kullanıcının ayarladığı değeri buradan görebiliyoruz. Şurada da bir e, event var. Yani değer değiştiğinde biz bu değeri bize bildirmesini, herhangi bir fonksiyonumuza dağıtmasını e, görüyoruz. E, şimdi mesela burada şunu yapalım. Şöyle bir istek geldi. Hocam bu sadece tek bir renk olsun. Hatta ben hemen onu şurada göstereyim. Sahne birde yaptığım şeyi göstereyim. Mesela şurada olduğu gibi şu kırmızı dolu hali. Ee, şöyle seçersek. Yani saf bir dikdörtgen. Bunun içinde slider gözükmeyecek. Alt taraftaki renk üst taraftaki renk şeklinde e, bir yapı olacak. Üst ve alt rengi yine belirleyebiliyoruz. Onları da göstereceğim. Yani böyle bir şey. Hatta şöyle çalıştırırsak. Bakın hiç slider yok. Ee, görünmeyen bir slider var aslında. Renk şurada da değere dönüşüyor. Buradaki dolum oranı. Kırmızıyı ve beyazı değiştirebiliyoruz. İstediğimiz renk yapabiliyoruz. Böyle bir yapı oluşturmak istiyoruz. Tekrar sahne iki açarsak. Şimdi burada e, bizim slider'da ilk amacımız şuradaki e, kaydıraç e, tutacağını kaldırmak. Direkt şuradaki bakın içinde bir mekanizma var, resimler var. Bir hiyerarşi kurmuşlar. Bu buna denk geliyor. Bunu direkt buradan seçip siliyoruz. Ve ondan kurtuluyoruz. Şu an çalıştırırsak bakalım nasıl bir şey göreceğiz.
Güzel. Şu an e, arka planda resimler çalıştığı için şuradaki ovallikleri falan vermek için resim var. Biz o resimleri de yok edeceğiz. Şu background'dan başlayalım. Yani boş kaldığında gözüken kısım. Bakın buraya böyle buton koymuşlar. Parçalı bir buton. Rahatlıkla sündürülebiliyor. Biz bunu şuradan hiçbir şey, yani none olsun diyoruz. Ee, boş halindeki rengi de beyaz olsun. Sonra fill area bir game obje. Boş bir game obje. Bunun içinde fill diye bir e, image script'i olan e, bir şey var. Bunu da none yapıyoruz. Herhangi bir resim olmasın. İsterseniz farklı resimler koyarak da çok değişik slider'lar yapabilirsiniz. Sanatsal bir şeyler çıkabilir. Bunun rengi kırmızı olsun istiyorum. Ee, sonra şurası var. Bakalım şu an nasıl bir yapı oldu. İlle çalıştırmak zorunda değiliz. Buradan da görebiliriz. Hatta biraz yakın mesafe görelim. Sıfıra geldiğinde burada bir sorun var. Şurası e, tam kapanmıyor. Ve bu taraf tam kapanmıyor. Hani kullanıcı bunu fulllediğine emin olamıyor. Belki altına bir veya üzerine bir yazı koyarak ne kadar oranında, yani şuradaki yaz, rakamı buraya yazdırabiliriz ama kullanıcı görsel olarak da yüzde kaçının boş olduğunu aslında görebilmeli yaklaşık olarak. Şu an yanlış algı oluşabilir. Ha, tam dolmadı ve gitmiyor gibi düşünebilir. Böyle olmasını istiyoruz. Tamamen doldursun burayı veya tamamen boşaltsın. Bununla alakalı burada bakın şu çizim alanı, slider'ın çizim alanı. Alttakiler daha az bir alanı kaplıyorlar. Bakın bunların boyutları daha az. Ee, öncelikle şunu yapacağız. Ee, bunların anchor pointleri yukarıyı kaplayacak şekilde şöyle yakınlaşıp e, yukarı çekeceğiz. Bakın döndürme şey geliyor. Döndürme gelmemesi lazım. Biraz daha yakınlaşırsak, yakınlaştıkça büyümüyor. Şöyle çok güzel. Bunu ana slider nesnesinin şeyine getiriyor. Zaten burayı geçemez. Yani slider'ın şu mavi alanının, mavi kenarlarla belirli, köşelerle belirli alanının dışına çıkamıyor. Aynı şeyi alt taraf için yapıyoruz. Çok güzel. İşimiz bitmedi. Beyaz alanın bu tarafa gelmesini sağlıyoruz. Çok güzel. Şu an beyaz alan e, her tarafı kaplıyor. Şimdi kırmızı alanı da kaplatmamız lazım. Kırmızı alan e, birincisi şu. Slider paylarını bıraktığı için burada o sorunu yaşıyorduk. Bunu kaydırdık yukarı. Sonra şunu getiriyoruz.
Sonra şunu getiriyoruz buraya, sıfırlıyoruz. Tamam, taştı, sorun değil. Hemen altındaki çünkü bu sefer e, dışarıdaydı. Altındakini de e, yukarı götüremedik. Çünkü şurada e, bunu şöyle yukarıda taşımamız lazım. Bunu geçebilir ama biz şurada hizaladığında o zaten otomatik yakalıyor, snap yapıyor. E, şimdi ne yapacağız? Bunu içeri doğru taşıyacağız. Şöyle snap yaptıracağız. Şöyle bunu içeri taşıyoruz. Şimdi baktığımızda şöyle yakınlaşalım. Kaydırdığımızda tam dolduruyor ve tam boşaltıyor. Bir de şurada test edelim. Şöyle çok güzel. Hatta öyle bir şey yaptık ki rahatlıkla slider'ın boyutlandırılması durumunda bu da istediğiniz gibi bir yapı olabiliyor. Bakın boyutlar değişebiliyor. Böyle yaptığımızda böyle bir şey yapabiliyor. Hatta belki bunun slider'ın şu elemanına animasyon verdiğimizde doldurup boşalma gibi bir şey yapabiliriz. Veya e, daha büyük bir resim düşündüğünüzde bu slider'ı şu haliyle mesela şöyle alta başka bir resim, üstte başka bir resim. Mesela oyunla alakalı bir şey olabilir. Yani şunu şöyle getirdiğimizde e, şöyle yapalım. Altta işte manzara resmi, burada farklı bir resim şeklinde böyle bir onu gör, bir bunu gör yapılabilir mesela. E, farklı amaçlar için kullanabiliriz.